Merhaba güzel insan. Şifa ve duygusal arınma meditasyonuna hoş geldin. Amacımız duygusal yaraları iyileştirmek, zihinsel huzuru bulmak ve içsel dengeyi sağlamak. Rahat bir oturuş pozisyonuna geçmeni talep ediyorum. Derin nefesler alarak her nefeste vücudundaki gerginlikleri serbest bırakmanı istiyorum. Şimdi gözlerini kapat, nefesine odaklan. Derin bir nefes al. Bu nefesle birlikte zihnindeki negatif düşüncelerin yavaşça uzaklaştığını ve huzurun yerleşmeye başladığını hayal et. Tekrardan derin bir nefes al ve yavaşça nefesini ver. Bir ılık suyun içine girdiğini ve suyun seni arındırdığını hayal et. Derin nefes al. Öyle güzel bir su ki seni bütün olumsuzluklardan arındırıyor. Derin bir nefes al. Yavaşça o suyun içinden çıktığını hayal et. Ve şimdi harika bir güneşin sana harika ışınını gönderdiğini hayal et. Her nefeste vücudunda ışıltılı, iyileştirici bu güneş ışığının yayılmaya başladığını hisset. Bu ışık vücudundaki her hücreyi şifalandırarak duygusal yüklerini alıyor. Derin nefes al ve nefes ver.
Duygusal olarak biriken yükleri her nefeste vücudundan çıkıp gittiğini hayal et. Bütün negatif duyguların, olayların, karmaşaların, kaosun hepsinin gittiğini, yerine sakinliğin ve huzurun geldiğini gözlemle. Kal böyle, derin nefes al, nefes ver. Tekrardan nefes al, nefes ver. Her nefeste sakinlediğini, huzurun yaşamını ele geçirdiğini hisset. Daha önce hiç hissetmediğin kadar huzurlusun. Nefes al, nefes ver. Ve şimdi bu güneş ışığının bedenine tamamen yayıldığını, bedenindeki her bir hücrenin bu ışıkla dolduğunu ve derin bir nefes alarak bu duygusal arınmanın, bu ışığın bütün hücrelerinle uyumlu hale geldiğini hisset. Derin bir nefes al. Bu huzuru hissettikten sonra son bir derin nefes al, yavaşça nefesini ver ve gözlerini aç. Bu meditasyonu her gün akşam yatmadan 7 gün boyunca mutlaka deneyimle. Işığın bol, enerjin daim olsun, şifa olsun.